Merhaba. Geçen videoda alterne serilere başlamıştık. Alterne seriler için yakınsaklıkta üç tane koşul sıraladık. Şurada verdim. Bu koşullar serinin alterne olduğunu ilk önce göstermemiz gerekiyordu. Bir artı bir eksi olması lazımdı. Ondan sonra şu siyahla yazdığım kısım ise bu alterne serinin yakınsak olması için gereken koşullardı. Bunlarda da e, terimler ilerledikçe bir sonraki terim kendinden gelen bir önceki terimden daima küçük olmak zorundaydı ve n'inci terim testinden limitimiz, genel terimin limiti en sonsuza giderken sıfır olması gerekiyordu. Şurada önemli bir, e, şu kısım önemliydi. Şurada e, alterne olduğunu gösteren kısım bizim için şu kısımdı. Şu kısım bizim yine hepsi artı olan genel terimimizdi. Yani biz hep e, eksi bir üzeri n'i saymadan işlemleri yapacağız. Ve mutlak yakınsaklıktan bahsetmiştik. Bu mutlak yakınsaklıkta şurada şu şekilde verilen bir serinin, yani a n çarpı eksi bir üzeri n bir artı bir eksi olarak giden serinin eksi bir üzeri n'li terimi biz saymadığımızda, yani şu ifadeyi çıkarttığımızda sadece şu kısım, şu seri yakınsak ise bizim şu haliyle mutlak yakınsak oluyordu. Bunlarla ilgili şimdi aşağıda sorular çözeceğim. Ve koşullu yakınsakta alterne serimiz kendisi yakınsak olacaktı ama mutlak yakınsak olmayacaktı. Yani mutlağa yakınsak olmayacaktı. Kendisinin yakınsak olduğunu da nereden çıkartıyorduk? Alterne seri yakınsaklık testi olan şu iki ve şu, yani alterne seri olduğunu göstermemiz gereken şu üç tane koşulla göstermiş oluyorduk. Koşulu uyuyorsa gösteriyorduk. Şimdi bunlarla ilgili şöyle biraz soru çözeceğim. Şimdi stratejiyi söyleyeyim ilk başta. Şimdi stratejimiz, görüyorsunuz. Bakın hepsinde eksi bir üzeri n'li terimlerimiz var. Bakın eksi bir üzeri n, işte eksi bir üzeri n ile çarpmışız. Ondan sonra ne bileyim eksi bir üzeri n var burada. Bu eksi bir üzeri n dediğimiz şeyler bizim ne oluyor? Yani şurada bir tane eksi bir n üzeri n bir tane karışmış. Onu da çözeriz. Bu eksi bir üzeri n dediğimiz şey bizim serimizi ne yapıyor? Alterne seri yapıyor, değil mi? Yani bir artı bir eksi bir artı bir eksi olarak gitmesini sağlıyor. Eksi bir üzeri n'li e, terimler sayesinde. Yani biz alterne seri elde ediyoruz. Alterne serilerle ilgili testler yaparken mutlaka eksi bir üzeri n'li terimi görmeden işlemlere başlayacağız. Yani bizim ilk yapmamız gereken bütün bu eksi bir üzeri n'li olarak alterne seri e, alterne serilerde yakınsaklık ve ıraksaklığı belirlemek için eksi bir üzeri n'li terimleri görmeden onları bir seriymiş gibi işleme sokacağız. Şuradaki eksi bir üzeri n'leri çıkarttığımızda elde edeceğimiz seri yakınsıyorsa bizim serimiz mutlak yakınsak oluyordu. Ancak çıkarttığımızda, yani şu eksi bir üzeri n'li terimleri çıkarttığımızda serimiz ıraksıyorsa o zaman ne yapacağız?
Geleceğiz. İlk başta söylediğim alterne serinin yakınsaklık koşulları testine tabi tutacağız. Öyleyse şöyle bir e, stratejiyi şöyle bir yazarsam, bunu yazacağım sonra sileceğim. İlk yapmamız gereken şey eksi bir üzeri n'li terimleri çıkartmak. Yani aslında bunu ne, ne yapmak bu? Her bir serinin tek tek mutlağını almak, değil mi? Mutlağına bakmak. Eksi bir üzeri n'li ifadeyi çıkart. Tamam. Eksi bir üzeri n'li ifadeyi çıkart. Tabii şurayı keşke önce sileydim. Yani mutlağına bakıyoruz. Her bir serimizin mutlak olarak bakacağız. Şimdi ikincisi, bu elde ettiğimiz seri yakınsak ise, yani bunu eksi bir üzeri n'li ifadeleri çıkarttığımızda yakınsak bulursak, yeni seri yakınsak ise yakınsak ise ne oluyor o zaman? Bizim serimiz eksi bir üzeri n dahil olan serimiz mutlak yakınsak oluyor, değil mi? Mutlak yakınsak. Eğer değilse, şuraya üç olarak diyeyim. Eğer yakınsak yeni elde ettiğimiz seri, yeni elde ettiğimiz seri dediğim eksi bir üzeri n'li ifade olmayan seri yakınsak değil ise ne yapıyoruz? Ee, alterne seri testine tabi tutuyoruz bunu. Alterne seri testi. Alterne seri testinden yakınsak bulursak, bu testten yakınsak çıkarsa ne oluyor? Koşullu yakınsak bizim bu serimiz eksi bir üzeri n'li olan toplam, yani bize sorulan seri koşullu yakınsak olarak buluyoruz. Evet, bunları isterseniz yazın. Çünkü şimdi bunları sileceğim. Hep e, bu yolla bütün bu soruları, bize sorulan bütün soruları bu yolla çözeceğiz. Hmm, evet. Şimdi başlayalım. İlk başta ne yapıyoruz? Mutlak değerini alıyoruz. Mutlak değerini almak demek bu seride eksi bir üzeri n'li ifadeleri yok etmek demek. O zaman bu seri neye dönüşür? Bu seri toplam bir bölü kök n serisine dönüşür, değil mi? Bu bir bölü kök n serisi nasıl bir seridir? Bu seri ıraksak bir seridir, değil mi?
Iraksak bir seri. Peki bu ıraksaksa bunun hakkında bir şey söyleyebilir miyiz? Kesinlikle söyleyemeyiz. Çünkü bu artılı eksili gidiyor. Bu sürekli artı olarak ilerliyor. Yani bunun ıraksaması demek, bunun bize esas sorulan bir artı bir eksi olarak giden serinin ıraksamasıyla aynı manaya gelmiyor. O zaman eğer bu ıraksak bir seri ise biz mutlak değeri ıraksıyorsa ne yapıyoruz? Geliyoruz artık bu serimizi alterne seri testine tabi tutuyoruz. Yani şu testlere tabi tutacağız. Zaten bir artı bir eksi eksi bir üzeri n'li terim sayesinde oluyordu. Yani bizim yapmamız gereken şu. İkinci ve üçüncü koşula bakacağız. Şimdi o zaman bizim şu onu da bu kısma göre yapıyoruz. Yani bir bölü n'e göre, bir bölü kök n'e göre yapacağız. Bu bir bölü kök n sürekli azalıyor mu? Bunu açarsak ne olur? bir artı bir bölü kök iki artı bir bölü kök üç. Bakın sürekli bir bölü kök iki birden küçük. Aynı şekilde bir bölü kök üç de bir bölü kök ikiden küçük. Yani sürekli azalıyor. Hep e, terim kendinden gelen bir önceki terimden daha küçük. O zaman ikinci koşulumuz sağlandı. Bakın ikinci koşulumuzu sağladık. Üçüncüsüne bakalım. Üçüncüsü, üçüncüsü dediğimiz şey n'inci terim testi. N'inci terim testine bakıyoruz bunda. Bakın eksi bir üzeri n'i hep e, yok ederek bakıyoruz bu olaylarda. Eksi bir üzeri n'e bakmadan yapıyoruz. Şimdi n'inci terim testi bize ne der, der ki limit n'i sonsuza götürürken bir bölü kök n eğer sıfır mıdır? Ki bir bölü kök n sayı bölü sonsuzdan evet sıfırdır. Tamam. N'inci terim testi de. N'inci terim testi de oldu. Okey. N'inci terim testinden de yırttık. Öyleyse bizim bu alterne serimiz ne olur? Yakınsak olur değil mi? Nasıl yakınsak? Artık bu bir bizim için mutlak yakınsak. Pardon, affedersiniz, şartlı yakınsak. Öyleyse ne yaptık? Bir daha tekrar edelim. İlk önce eksi bir üzeri n'li ifadeyi yok ettik. bir bölü kökene baktık. Bu bir bölü köken kendisi yakınsıyor, kendisi ıraksayan bir seri. E, Pi serisinden biliyoruz biz bunu. N üzeri e, n üzeri sıfır virgül beşe tekabül ediyor bir bölü köken. sıfır virgül beşte birden küçük olduğu için bu seri ıraksayan bir seri oluyordu. E, ancak bunun ıraksaması demek alterne olan bize sorulan serinin ıraksaması anlamına gelmiyordu. Bunun için eğer mutlağa ıraksıyorsa bir de ne yapıyoruz? Biz bu serimizi, şu serimizi e, alterne seri testine tabi tutuyoruz. Alterne seri testimizde sağlıyordu. İkinci bakın, ikinci ve üçüncü koşulları sağlıyorsa o zaman biz bunu artık mutlak değil de şartlı yakınsak diyoruz.
Şimdi şuna bakalım. Aynı şekilde ilk yapmamız gereken bunun mutlağına bakmak. Bunun mutlağı nedir? Toplam. Toplam bir bölü n kare artı ln n. Evet, bu seri yakınsak mıdır, ıraksak mıdır? Şimdi bizim sorumuz bu. Eğer yakınsaksa biz bunu yakınsak olarak bulursak, bu yakınsak ise bu nedir? Mutlak yakınsaktır. Eğer bu ıraksaksa biz buna bir şey diyemiyoruz. Bunun ıraksaması demek, bunun da ıraksaması manasına gelmiyordu. O zaman biz bunu ne yapıyoruz? Alterne seri testine, yani üç koşullu olan alterne seri testine tabi tutuyoruz. Peki bu yakınsıyor mu, ıraksıyor mu? Bakalım. Ee, nereden bakabiliriz? Mesela karşılaştırma testi yapalım. Ne yaparız mesela? Şöyle bir şey diyebilir miyiz? N kare daima küçüktür n kare artı ln n. Tamam. Peki ben bunu bir bölü olarak yazarsam o zaman bunlar yer değiştirir. bir bölü n kare bu sefer büyüktür. Neyden? bir bölü n kare artı ln n'den olur değil mi? E peki bir bölü n kare nasıl? Bir p serisi ve kuvvet n üzeri iki, yani bu bir bizim için bir yakınsak bir seri ise, bu yakınsak ise bu ondan daha hayli hayli yakınsak olmak zorunda. Yakınsak, e bu yakınsaksa, yani burası yakınsak ise biz buna ne diyoruz? Bir artı bir eksilisi gidene, yani bize sorulan nedir? Mutlak yakınsaktır değil mi? Mutlak mutlak yakınsak. Yani bunun mutlağı yakınsak. Bunun mutlağı, yani şu eksi bir üzeri n ifadesi olmayan şu ifade, şu ifade yakınsak. Mutlak yakınsak olarak bulmuş olduk. Bir sonraki videoda da şu üç soruyu çözeceğim. Şimdilik görüşmek üzere.